Bir gün bir usta var, yanına bir çırak arıyor, çırağını buluyor. Ona analı babalık yapıyor. Şimdi çırağı büyüyünce ustadan ayrılmak istiyor ama usta izin vermiyor. Tartışıyorlar. Bu konu ölüme kadar geliyor. Diyorlar ki gel biz en iyisi halkımıza danışalım. Halkımız ne derse onu yapalım. Halkımız diyor ki burada iki camilerimiz var ama camilerimizin minaresi yok. Ancak biz minare yarışına girelim, girelim. Kim kazanırsa burası ustası olur. Kazanmaya da başka memlekete gider. Şimdi çırak kurnaz olduğu için minaresini çift merdivenli yapıyor. Birkaç gün geçiyor, çırak bitiriyor. Yukarı çıkıp ustasına sesleniyor. Ustam ustam ben bitirdim. Sen buradan ayrılabilirsin. Usta daha minaresini yarıda. Yukarı çıkıp bakıyor, çırağın bitirdiğini görüyor. Kıskanıyor ablam. Belindeki minaresini yerde bırakıp belindeki hançerini alıp çırağın peşine koşuyor. Hani çırak yukarıda olduğu için aşağı iniyor. Ama usta aşağıda olduğu için yukarı çıkıyor. İki merdivenli olduğu için birbirlerini göremiyorlar. Usta yukarı varıyor, çırak da aşağı varıyor.